Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün dokuz neydi lan? dokuz Mart iki bin yirmi iki, ayı unuttum. Arkamda Nissan Pulsar var. Benim YouTube'a ilk başladığım zamandan beri bulmak istediğim, çekmek istediğim bir araçtı. Sağ olsun arkadaşım getirdi aracı. Kendi kullandığı aile aracı Nissan Pulsar. Hem ilk önce inceleyeceğiz, ondan sonra da güzelce test sürüşü yapacağız. Gazlama olur mu olmaz mı bilmiyorum. <laughs> O duruma bağlı olarak arkadaşı ikna edebilirsek. Gelin hep beraber Nissan Pulsar'a bakalım. Nissan Pulsar niye tutmadı ya da tuttu mu? Türkiye'deki konumu ne? Segmenti ne? Gelin hep beraber bakalım. Fazla videosu yok. O yüzden sizin de izleyeceğinizi düşünüyorum. Videoyu beğenip kanala abone olmayı, Instagram adresimizi takip etmeyi unutmayın. Twitter'da takip etmeyi unutmayın. Güzel bir içerik geliyor ilerleyen dakikalarda. Hadi gelin hep beraber Pulsar'a bakmaya başlayalım. Karşınızda Nissan Pulsar. Evet, araba ülkemizde fazla yok. O yüzden T R'de tek denilen cinslerden mi diyoruz? Ne diyoruz? <laughs> Şimdi bu araba hakikaten temiz bir araba. O yüzden ben özellikle arkadaşımdan rica ettim. Yani Pulsar zaten fazla bulamadığım bir arabaydı. Onun haricinde araba düzgün kullanılan, temiz kullanılan bir araba da olduğu için özellikle ben bu arabayı konuk almak istedim. Şu anda biraz pasaklı görünmesinin sebebi de yağmur yağıyor Kocaeli'nde birkaç gündür. Ee, yağmur, çamur olunca da araba böyle oluyor, yapacak bir şey yok. Şimdi şöyle bir hikayesi var. Pulsar'ın ilk başta iki bin on dört yılında çıkıyor aslında. Nissan hatchback modellere, yani Nissan tanıdığımız zaman, şey Nissan dediğimiz zaman direkt aklımıza Qashqai, X-Trail, Juke gibi modeller geliyor. Ya da işte Navara gibi modeller geliyor. Hatchback modeller, binek modeller fazla gelmiyor ama işte Primera vardı, Almera vardı, Note var, Micra var gibi gibi arabalar var. Pulsar'da Nissan'ın binek otomobili. Ee, C hatchback, C S U V diyecektim az kalsın. C hatchback yani kompakt hatchback segmentinde yer alan bir otomobil. Yani rakipleri Megane hatchback, üç yüz sekiz, Golf yedi iki bin on dört yılında çıktığı için. Onun haricinde Opel Astra, onun haricinde Fiat Bravo, onun haricinde ne var? Honda Civic'in hatchback'i, Seat Leon gibi gibi araçlar var. İşte Citroen C dört gibi. Bunların rakibi. Bence yani o arabalara rakip ama artı sunuyor mu? Bence kesinlikle sunuyor. Arka yaşam alanı, bagaj hacmi, konfor. Tabii ben yolcu konforunu biliyorum. Sürüş konforunu bilmiyorum. Bakacağız biraz sonra. Ama sürüşü de arkadaşım dediği kadarıyla eğer kendi arabasını bana pazarlamıyorsa gayet güzel. Gayet iyi diyor. Şimdi arabanın etrafını kısaca geziyorum böyle bilerek. Arabanın etrafını göstereyim diye. Şöyle çizgileri, tasarım falan. Ben, e, Pulsar'ı böyle yere yakın Biraz daha minyatür haline getirilmiş bir Qashqai olarak adlandırıyorum. Hani benziyor mu benzemiyor mu onu da söyleyeyim. Ben bir kere visia paket bir Qashqai gördüm. Yolda uzağımdan geliyor karşı şeritten. Dedim ki ulan bu Juke şey mi? Pulsar mı? Onun haricinde neyse, e, Nissan'ın zaten standart olarak o yıllarda sunduğu ön tasarımı var. Farlar tabii ki biraz daha farklı. Yani bir C H B'ye göre biraz daha böyle uydurmuşlar. Yani uyum sağlatmışlar, onu söyleyeyim. Krom detaylar var. Bu arada bu araba tekna paket. Hmm, araba visia, tekna, ntec olmak üzere üç tane paketle satışa sunuluyordu. iki bin on dört iki bin on sekiz yılları arasında. Ayrıca bu araba İspanya fabrika, İspanya'daki fabrikada üretilmişti. Neresindeydi tam hatırlamıyorum, aşağıya yazarım. Şuralar siyah detaylar, ızgaralar falan güzel. Altta krom detaylar var, sis farı var, tekna paket. Çelik jantlarımız var, on altı inç. Gayet güzel, beş bijonlu. Onların da detaylarını göstereceğim. Şimdi bir aydınlatmalara bakalım. Arabanın da kokpiti bu arada böyle. Şu direksiyon ama benim çok hoşuma gidiyor biliyor musun Eren? Çok kullanışlı ya. Qashqai'de ben uzun yola gitsem giderim dedim Qashqai videosunda arabanın sahibine. Acayip güzel ya. Hatta ben bu arabayla ilgili bir Instagram'da, e, test içeriği ve gazetede de test içeriği yazmak isterim. Birazcık kullanım süresi artar hem baba. Hani arabayı tanıyabilmek, karşılaştırabilmek için. Öyle de güzel bir içerik yaparız. Şeylerde led gelmiyor değil mi N T E C'lerde? Düz aynı halojen. Bu şekilde. Yanlar böyle. Arkalar halojen. Abi araba ufaltılmış, böyle minyatür haline getirilmiş bir Qashqai gibi ama <laughs> sportif bir hatchback. Yani ben seviyorum Pulsar'ı. Bizim bir aile dostluğumuz bir abla da vardı. Kendisi ya iki bin on altı yılında almıştı ya da on yedi. Bunların iki tip motoru var. Onlardan da bahsedeceğim zaten ilerleyen dakikalarda. Biri Renault motoru, direkt bildiğiniz yüz on beygirlik K dokuz K kodlu, e, olarak başlayan ve devam eden motor. Renault Fluence'lerde, Megane'larda kullanılan motor. yüz on beygirlik motor. Diğeri de bir iki turbo beslemeli. Bu arabanın üzerindeki yüz on beş beygirlik motor. yüz on beygirliği vardı. Kırmızıydı. Güzel bir arabaydı. Bagaj müsait değil mi? üç yüz seksen beş litre bir bagaj hacmi sunuyor araba. Bu şekilde bence Golf yediden falan, yani bir beş litre daha büyük zaten. üç yüz seksen litre diye hatırlıyorum. Hatta Golf sekizden de büyük bir, e, beş litre falan. Ya beş litre şu anda bir damacana şey, şişe neydi ya? Şişe su sonuçta fazla değil ama yine beş litre artıdır. Altta bazı hatchbacklerde hala olmayan ve iki bin on dört yılında Nissan'ın akıl ettiği stepne. Bazılarının altta, bazılarında hiç yok. Hatta Qashqai'nin tekna pakette, işte standartta yok yeni kasalarda. Bir üst paketlerde işte Skypack'lerde falan var.
En fullünde de var. Platinum Premium'da. Onu da sana bilgi vermiş, o, o bilgi olarak <laughs> vermiş olayım. Bu arada jantlar orijinal. Hani şey demeyin. Yan sanayi mi sonradan mı takma? Yok, orijinal. Şöyle hatta e, temiz olduğu zaman böyle güzel şık piyano black ve gri detaylarla birlikte karşımıza çıkıyor. Onu da söylemiş olayım. Arka baş diz mesafesi, bu taraftan açayım. Arka baş diz mesafesi bana kalırsa geniş. Biz e, kalıplı şey var mıdır İdris? bir seksen beş bir doksan. bir seksen beş bir doksan, bir de iri yarı bir arkadaşla birlikte. E, hatta Toyota Proace City videosunda da yanımda olan, hatta işte sen ticari araba kullanıyorsun kanka, hani düşüncelerini söyle falan diye dediğim, sağ olsun yorumunu kattığı bir arka, yorum katan bir arkadaş vardı, hatırlarsınız belki. O videoyu da sağ üst köşeye koyacağım. O arkadaşla birlikte biz bindiğimizde, hani arkadaşı ben baz alarak söylüyorum. Arkadaş hani genel anlamda buraya sığdı ve hani rahatsız da olmadı. Ben onu biliyorum, onu söylüyorum. Yanında gördüğüm için. Isofix desteği de var. Kolçağı da var. Bunlar güzel detaylar. Kolçak bazı markalar full paketlerinde bile sunmuyor günümüz araçlarında. Onu söylemiş olmak istiyorum. Buradan gömmeden, yardırmadan geçemeyeceğim. Anahtarı da göstereyim. Qashqai'deki kumandadan. Bagaj açma kapama yok. Motul. Beleşe reklam yaptık bak. Firma Motul. Lütfen bize bir opsiyon tanı, bir şey tanı. Şimdi Pulsar'ın kokpitine geldik. Pulsar'ın kokpiti tabii ki bir C hatchback araç olduğu için güzel olması lazım, şık olması lazım. Öyle biraz da Nissan olduğu için böyle Japon otom diyemedim. Japon otomobili olduğu için böyle biraz daha sportif olması lazım. Ki bence de olmayı başarmış. Şurası çok hafif. Bana kalırsa çok çok hafif. Hani belli etmiyor ama bana dönük gibi hissettiriyor. Bir de dışa böyle ayrı bir parça gibi çıkmış. Şurayla buranın hani bir alakası yok gibi, üstünden çıkmış gibi ya da üstüne monte edilmiş gibi. O da şık. Detaylar güzel, renkler güzel, renk uyumları başarılı. Benim çantayı da görüyorsunuz bu arada. Şuralar piyano bilek, dijital klimamız var. ntec pakette multimedya ekranı geliyor. Bu arada ntec paket dahil olmak üzere bütün paketlerde sunroof gelmiyor, park sensörü gelmiyor. Onu söyleyeyim. Arkada park sensörü vardı çünkü, onu söylemem lazım. Onu daha sonradan taktırabiliyor kişiler. Göstergede işte günümüzde Navara'da bir önceki nesil Qashqai'de kullanılan gösterge. Onu da söylemiş olayım. Direksiyonda Qashqai'nin direksiyonu zaten. Orijinal tabii ki. Hani direksiyonda oldukça güzel bir direksiyon. Motoru da gösterelim son olarak. Ben var ya bir gün şu kolu kıracağım ha. Eco modu var. Onun haricinde tekna paket, yani orta paket olmasına rağmen arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Dört kapının eşiklerinde de şöyle dikişli deri güzel bir malzeme kullanılmış ve malzeme kalitesi genel anlamda güzel. Yani ben malzeme kalitesini tuttum. Öyle söyleyeyim, güzel yani, iyi.
Gayet iyi, gayet başarılı yani. Ben bakalım amortisörlü kaput var mı? Tüh, yokmuş. Şimdi bu motor bir iki turbo benzin, yüz on beş beygir. Zaten testte de detaylıca olarak değineceğiz. yüz doksan tork üretiyor. sıfır yüzüne falan da değineceğiz. Hatta yol olursa deneriz de, olur mu? Dener miyiz?
Olur deneriz.
Ben bir sürü şey diyorum ama <laughs> video oynamayın inşallah.
Yok yok. Deneriz ya, sıkıntı yok.
<laughs> Eyvallah. Ee, o zaman bir iki yüz on beş, yüz on beş beygirlik motor. Bir de Fluence motor var. Bir de burada ben bir altı yüz otuz beygirliği de görmek isterdim ya.
Ya o Türkiye'de yok galiba ya.
Var mı Avrupa'da? Var mı?
Avrupa'da muhtemelen vardır da Türkiye'de gelen sadece bir iki ve bir beş var. bir beş dizel manuel, bir ikiler otomatik, Xtronic, switch şanzıman.
Hmm. Xtronic. Evet. Zaten genel anlamda s-, o yıllardan itibaren gelen arabalar Xtronic'le geliyor.
Aynen.
Qashqai'de de öyle. Bu arada şanzımanla ilgili bir detay söyleyeyim. Manuel yarı otomatik. Manuele çektiğiniz zaman yedi ileri şanzımana dönüşüyor. yedi ileri manuel bir şanzımana dönüşüyor. Hani C V T'lerde böyle bir dişli sayısı, şanzıman, hani vites sayısı yok diyoruz ya. Ee, burada birazcık Nissan bunu birazcık farklılaştırmış. Onu söyleyeyim. Manuele çekince de yedi ileri bir şanzımanla karşılaşıyoruz. sıfır yüz değeri düşüyor. Daha hızlı bir araba oluyor, daha atik bir araba oluyor. Onu söylemiş olayım. Kaputun, kaputun altı da böyle işte. Yani güzel. Motor da bu. Bu arada sıcak ha. Birazcık ısınalım biz. <laughs> Arkadaşlar biz birazcık ısınalım. Ondan sonra test sürüşüne doğru geçelim. Şöyle ısınalım ya, güzelmiş. Sıcakmış. Herkese merhabalar arkadaşlar tekrardan. Sen bu koltukla oynamadın değil mi?
Yok.
Zengin Eren.
Zengin Eren.
E Zengin Eren. Ben o muhabbeti anlatacağım sana.
Anlatırız.
Arkadaşlar şimdi bir iki turbo, e, turbo benzinli Pulsar ile teste çıktık. Ben bu arabayı yaklaşık yarım saat bir saat kullandık mı beraber?
Evet.
Ortalama öyle bir süre kullandık. Hem gazete içeriği çek yazacağım, hem Instagram'a test yazısı yazacağım diye. Hem de arabayı tanıyayım diye açıkçası o kadar süre ya sürdük. Trafikte birazcık bastık, çok hafif falan biraz. O da doksan yüz falan yaptık yani, öyle çok aşırı bir hız değil. Şimdi ama şu turbonun olayı var. Onu en başta söyleyeyim. Turbo benzin deyince aklıma geldi. Nissan'ın kullandığı bir motor zaten. Turbo benzinli motor. Diğer modellerinde de kullanmış olduğu bir motor. İşte bir ara Qashqai'de de bir iki hacimli motor vardı. O yüz on beş beygir miydi? yüz otuz beygir miydi? Tam hatırlamıyorum da onu da alta yazarım. Şimdi turbo belli bir devirden sonra girmiyor devreye. Komple devrede, full devrede. O yüzden arabaya çok hafiften böyle abandığın zaman ya da abanmadan da böyle diye ses yapıyor. O şu klimayı şuradan mı kapatayım?
Off havası.
Heh. Tamam. Şimdi sesini duyarız muhtemelen.
Çok hafiften lastikler uğultu yapıyor. Onu zaten biz daha demin Zengin Eren'le konuştuk. Onun haricinde bir şeyimiz yok. Yani lastik uğultuları arabanın kendi kronik sıkıntısı değil. Bu arabayla ilgili bir sıkıntı. Yaz ne? Kışlık lastik var değil mi?
Kışlık lastikleri var üstünde.
Kıs, kışlık. Oğlum Kartepe'de oturuyorum tabii kışlık lastikler. Yani. Hani şunu söyleyeyim, zaten yerdesiniz. Hatchback bir araba halde yerde olacaksınız. Ama kullanım anlamında elektrikli bir direksiyon desteğimiz yok. Bütün paketlerde yok değil mi?
Muhtemelen.
Muhtemelen tüm paketlerde yok. Zaten Visia, Tekna, ntec olmak üzere üç tane paketle geliyor. Bu araba Tekna orta paket. Bu arabanın yürüyeni güzel şu an, vallahi var yani bir şey diyemeyeceğim. Ben C hatchback olarak çok fazla araç hatırlamıyorum kullandım ama daha çok sedan kullandım. Cross kullandım. Egea Cross kullandım. Manuel, dizel manuel. Onu da zaten videosunu atacağım kanala. Hatchback arabalardan yola çıkacak olursak gayet konforlu ve gayet rahat. Yani ben şimdi arabayı alalım, basalım gidelim, ben yorulmam yani. Onun haricinde arabada C V T şanzıman var. Sürekli değişken bir şanzıman. Biliyorsunuz C V T şanzımanda bir vites sayısı, dişli sayısı yok. Kayış, gergiden oluşuyor. Bir tane kutu gibi bir şey. Çok pratik bir malzeme şanzıman. Ama sporta çekince yedi ileri bir şanzımana dönüşüyor manuel vites. Bir şanzımana dönüşüyor.
Geri.
beşinci vitesteyiz şu an mesela.
Normaldesin.
Ama şöyle çekince de düz C V T, hani üçüncü viteste, dördüncü viteste diyemeyeceğim. Zaten düşük devirde giden bir araba. Hani üç, yani bastığınız zaman ileri devirleri görebiliyorsunuz. Onu söylemiş olayım. Kullanım anlamında direksiyon yumuşak ama elektrik desteği olmadığı için öyle çok aşırı bir yumuşaklık beklemeyin. Düz de değil, hidrolik bir direksiyon. Sonuçta bir desteği var. Ama şöyle tek parmak, çift parmak kolaylıkla çevrilebilen, kolaylıkla sürüşte sıkıntı çıkarmayacak bir direksiyon. Şöyle baktığım zaman oturma açım, pozisyonum gayet geniş. Hani aynalar güzel. Kör noktaları görebiliyorum. Dikiz aynamız gayet güzel. Hani net, açık söyleyeyim. Hani herhangi bir sıkıntılı bir noktası yok. Arka tarafta dingil var arabanın standardında. O yüzden arka taraf bir tık konforsuz olabilir diğer modellere göre. Arkada bence dört bağımsız süspansiyon diyemedim. Arkada dört bağımsız süspansiyon gelmesi lazımdı bence. Zaten Nissan bu arabayı dört sene boyunca üretebiliyor ancak. Avrupa pazarındaki C S U V furyasına yenik düşen otomobillerden aslında. Aynı günümüzde elektrikli, şu an elektrikli otomobillere dönüşüm ve S U V'lere olan Merak, sevgi olduğu için Passat'ın üretimden kalkma durumu gibi. Şimdi Trinity adında bir model getirecekler. Nasıl bir model olacak, ne olacak bilmiyorum. Ama Passat adı devam etmeliydi. Mesela Renault Megane'daki gibi beşinci nesil tamamen farklı bir altyapıda ve tamamen elektrikli bir otomobil olarak çıktı ama adını da devam ettirdi adamlar. Helal olsun. Buradan da almış olayım. Bu arada bir beş dizel motor yüz on beygir D C I Renault'un kullandığı, kendi kullandığı, kendi geliştirdiği motor. Mercedes'e de, Nissan'a da, diğer markalara da sattığı motor. Fluence'de kullandım. İşte Megane'da yüz on beşlik kullandım. Onun Blue D C I olarak geçen versiyonunu kullandım. Yeni geliştirilmiş. Ramazan iftar saatlerini yazmışlar ya. Teravih saati yirmi iki seksen iki. on sıfır yedide de sabah namazı herhalde değil mi?
O, o kadar da değil de yani.
yirmi bir küsürde herhalde akşam iftar yapacağız biz.
Muhtemelen. O kadar geç yapmayız ya.
Mazot fiyatları
Bahara geliyor ya.
mazot fiyatları maalesef üzücü fiyatlara doğru gidiyor. Yani ben şunu söyleyeyim. Ee, Zengin Eren'le de bunu konuştum. Açıkçası videonun arka planında. Ben fazla gaza basmayacağım dedim ama Eren bana bir yolunu gösterdi arabanın. Yine tutamadı beni. Yani dayanamayacağım dedim. Ya bir kere çekeceğiz video, ne olacak dedi. Öyle dediği için de yapacağız bir şey. Genel anlamda araba rahat. Konforlu. Sürüş olarak rahat. Hmm, nasıl diyeyim? Yani gayet güzel. Şimdi bak, tırtıklardan geçtiğimiz için bir yol sesi alıyor ister istemez. Benzinli motor, benzinli motor sessiz çalışıyor arabada şu anda zaten. Benzinliler daha sessiz çalışıyor. C V T sarsmıyor. Ee, manuele çekeyim. Şu anda altıda şeyi deneyeceğim. Manuel geçişlerinde hissettiriyorum. Mesela C dört Grand Picasso'da vites geçişleri bariz bir şekilde hissettiriyor. iki bin on ikilerde, on birlerde. Yani bariz bir şekilde hissettiriyor araba. Şimdi şeyi hissettirecek mi onu merak ediyorum manuelde. Grand Picasso'da da o bekleme süresini hissediyorsun şeyde, manuelde. Mesela atman gerekiyor. Bu gayet güzel manuel vites araba gibi. Cırt cırt cırt. Hatta manuelden daha iyi. Otomatik olduğunu hissediyorsunuz yani. Onu da demiş olayım. Ee, onun haricinde yakıt tüketimi, yakıt tankı kırk altı litre, ufak. Ee, şimdi bir beş D C I motorda genellikle Renault altmış litre, altmış beş litre, elli beş litrelik yakıt tankları kullanıyor. Fluence'lerde altmış litre. Burada da yirmi iki elli dokuz yazıyor ya. Biz şey mi değiştirdik? <laughs> Lokasyon mu değiştirdik?
Yok ya, o şey. Yol uzuyor ya veya farklı markalarda yakıt fiyatları değişiyor.
Yok la, lokasyon değiştirdiğimiz için iftar saati mi değişti?
<laughs> Olabilir.
Olabilir.
Yakıt tüketimini gösterebilirsin bu arada. Solda Enter'ı iki defa aşağı çek.
altı nokta dokuz.
Güzel bu arada, yani
Bu karma yakıt tüketimi şu an. Şehir içi ve şehirler arası.
karma yakıt.
Yani E beş diyelim daha doğrusu.
Güzel. Güzel. Az yakıyor. Yani olması gerektiği gibi yakıyor daha doğrusu. Tabii fabrika verisinin biraz üzerinde ama altı küsür yazıyordu galiba.
Ee, uzun yolda çok az yakıyor. Yani uzun yolda e, ben en iyi beş nokta dört yaktırdım bu arabaya.
Ya az yakar. Güzel.
Fethiye yolunda.
Güzel. sıfır yüz on iki küsür yazıyor. Ee, birkaç şey deneyeceğiz. Video birazcık uzun olacak. Yol müsaitliğine göre tabii ki. Ee, çünkü Pulsar fazla denk gelebildiğim bir araba değil. Ben beş altı yılda ancak iki defa denk gelebildim. Biri Zengin Eren'deki araç bu araba. Ee, diğeri de bir aile dostumuzun dizel manuel ntec paket e, kırmızı sıfır aldığı Pulsar vardı. O da araba yakıt tankı çok ufak, kırk altı litre bir beş dizel. Hmm, yakmıyor normalde o motor ama yakıt tankı da ufak olduğu için abla nasıl kullanıyordu bilmiyorum. Tekirdağ o zaman da benim hem YouTube kanalım yoktu hem ehliyetim yoktu. O yüzden arabayı sürmemiştim. Bilgim de yoktu. Ama arabanın tipi çok hoşuma gidiyordu. Olay bu yani.
Sağ yanaştı, aşağıdan girelim.
Sağ yanaşalım, tamam.
Ha.
Ee, o zaman şimdi bir videoyu kapatalım. Ondan sonra da e, gazlama kısmı, diğer biraz daha performans kısmında görüşelim diyelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dedik ki trafiğe kapalı bir alan bulalım dedik. Ee, Zengin Eren sağ olsun bizi güzel bir yere getirdi. Daha doğrusu tarif etti, ben geldim. Şimdi ne yapıyoruz? Basayım mı düz?
İstersen düz bas, istersen manuele çek bas, istersen sporta çek bas.
Sportta mı şu anda, manuel?
Şu an sportta.
Tamam.
D S yazıyor orada. Şu an manuelle.
Bir. Ha.
D'ye atarsan D'de, D sportta şu an.
Şu an yine otomatik atıyor.
Aynen otomatik atıyor.
Kaç tane basıyorum?
Buyur.
İlk kez deniyorum böyle bir şey. Trafiğe kapalı bir alan. En son Audi S altı ile denedim. Ee, ama Audi S altı ile de pazar yerindeyiz. Her yerde direk var. Şöyle slalom testi yapıyordum arabayla. <laughs> Bir tane slalom testi gider ama burada ha buna.
Ha, dene bakalım.
Deneyeyim mi?
Dene bakayım gidecek.
Adamsın var ya sen Eren ya. Zengin Eren, sevdim seni. Zengin çocuk. Zenginleri seviyorum ya.
He. Buradan da belirtelim. Bir sonraki video çok farklı bir araba olacak.
Beleşe şey hayrına fakir şey yapıyor.
Heh. Bundan sonraki video çok farklı bir video olacak.
Şöyle E S P falan açmadan böyle saçma sapan bir şey yaptık.
Kısa mesafe olduğu için açmaz.
Ha, yok şey, ben yatıramadım bir de arabayı. Şey yapamadım adam akıllı. Saati çıkaralım. Black Reis. Sinan Koç'a selam olsun.
Şuradan nasıl bir şey yapabiliriz diye düşünerekten gazı kestim. Nasıl bir şey yapayım Zengin Eren? Sen arabayı biliyorsun.
Bilmem.
Sen öneri ver bana.
Yani bu arabayı bu kadar zorlamadım ben daha önce, haberin olsun.
Valla.
<laughs> Şu an sen zorluyorsun arabayı.
Of, fena bir şey yaptı böyle, tırrrr yaptı arkadan.
Evet.
Araba fena ya. Böyle sportif kullanıma da açık bir araba aslında. Yani ben şu anda açık söyleyeyim, şu kapalı alanda el freni falan mevzusu bile olur mu?
<laughs> O kadar da değil. <laughs>
Olur. Abanıyorum. Ama şu turbo sesi her devirde açıyor ya. Acayip güzel. Şöyle geniş döneceğim. Fena. Ha, şuralar da varmış lan. <laughs> Diyorum ben niye o kadar dar alanda dönüyorum arabayı şey yapıyorum. Ama hafiften yatıyor tabii ki. Dik, e, sert girince yatıyor araba.
Tabii.
El fre-, o biz o, o, onu biz yapmadık. Araba hafiften yatıyor ama. Sert girince yatıyor haliyle, bir zahmet yatsın. Araba hatchback bir arabaya göre de çok hafif yüksek gibi ama değil gibi. O yüzden birazcık böyle dikkatli kullanmakta fayda var. Ben şu anda birazcık nasıl diyeyim, e, performansı kesmemin sebebi buydu aslında. E, bir de bir iki kişi vardı, onlar geçsin diye birazcık kestim. Şimdi tekrar bir iki tane daha deneriz bir şey. Çok hafiften performansını gösterelim istedim. Çünkü şurada bir dayı var, o yürüsün. Şimdi Zengin Eren dedi ki ben de deneyeceğim dedi. Ama dedim ki son kez bir de ben deneyeyim dedim. Bir şey ne yapayım?
Dip gaz yap.
Dip gaz yapayım, ondan sonra geleyim.
Altında pim var bunun bu arada, ona da bas.
He, şey vites kol muydu?
Aa, yok. Gazın altında. Dip gazın altında pim var.
He, ne? Pim ne işe yarıyor?
Ee, devri yükseltiyor. Vites aralıklarını biraz daha açıyor diyelim yani. Daha Passat'larda falan da var o aslında. Çoğu Volkswagen sınıfında var. Dip gaz yap, pime de bas. Tık diye oturacak zaten ayağına.
He, oturdu. Ama yolu
İşte.
bu. Fena. El freni çekmeyi bilsem ben burada Black Reis Sinan abime de rakip olurum da bilmiyorum ya. Bir de araba yatıyor şeyi kullanınca, o sıkıntı.
Yatıyor. Evet.
Çok hafiften birazcık yüksek. Kışlık lastikler var. O yüzden bilerek trafiğe kapalı bir alan seçtik. Şimdi ne yapayım? Şuraya dönüp dip gaz yapıp sana bırakayım Zengin Eren.
Olur.
Dıştan çekeyim ondan sonra. Ondan sonra bir de kapanışı ama beraber yapalım, ister misin?
Olur. Fark etmez.
Tekrar pime mi basayım?
Ona sen bileceksin. Ne kadar benzin kaldığına bak, ona göre yap.
He.
<laughs>
Yo, onu şey yapacağız, o sıkıntı değil. Yok, ben onun lafını yapmam. Sen beni biliyorsun, tanıyorsun.
Şaka yak yak estağfurullah, şaka yapıyorum. Tanıyorum canım.
Ama o turbonun sesi mükemmel abi.
Umarım çıkmıştır ya turbonun sesi. Yani.
Umarım çıkmıştır. Biz gayet güzel bir şekilde duyuyoruz, hissediyoruz ama şimdi bir tane de Fiorino geldi, bize kıskandı herhalde. Şimdi zengin Erenciğim, ben sana bırakayım. Şöyle arabayı da hafiften geriye alayım. Dipten başla, mesafe daha uzun olsun. Ama güzel bir deneyim oldu vallahi. Bir sonraki arabada denenebilecek bir araba olursa
Sonraki araba çok farklı bir olay olacak.
onu söylemeyelim. Söylemedin değil mi daha demin ya?
O yok, söylemedim, o sürpriz olacak.
Sen var ya adamsın ya. Şimdi arabayı pilotuna bırakıyorum. Sahibine bırakıyorum. Haydi şey sende, laf sende, söz sende. Evet, şimdi olay Zengin Eren'de. Erenciğim başla.
Kablolarımı almaya geldim.
Tamam, dikkatli ol ama ya. Vay. Ne güzel kullanıyorsun ya.
Arabayı çözdük ya. Kızım benim.
Kızın senin. Adı ne?
Latife.
Vallahi güzel ya. Ne yapıyoruz? Kapanış mı yapalım? Ne yapalım? Tamam. Araba böyle arkadaşlar, yani sportif kullanıma açık. Öldüreceksin ya. Allah Allah. O zaman kapanışı yapalım. Zengin Eren görünmek istedi. <laughs> Eren kanka çok teşekkür ederim. Şöyle yapacağım.
Rica ederim. Ne demek.
Çok teşekkür ederim.
Her zaman sıkıntı yok.
Eyvallah. Bir sonraki arabayı bekliyorum bak heyecanla.
Bir sonraki araba inşallah nasip olursa çok güzel bir araba olacak. Çok farklı bir araba olacak.
Ben arabayı duydum dedim ya getir getir beraber bakalım falan yaptım hatta.
Yani araba Türkiye'de satılık tek. Başka yok.
T R'de tek.
O motordan tek yani. O kasada o motordan tek. Olursa inşallah olacak. Bakalım. Hayırlısı.
İnşallah bakalım. Pulsar'ı bugün denedik. Güzel denedik. Hatta ufak bir Reels gelir mi Instagram'a?
Instagram'a tabii canım, niye gelmiyoruz?
Güzel bir Reels da çekeriz şimdi.
Biraz çekebiliriz.
Ee, Eren ben sana çok teşekkür ederim. O kadar benzinli yaktık.
Rica ederim.
İftar saatleri e, yirmi iki seksen ikilerdeyken, yirmi küsürlerdeyken böyle yürekli arkadaş az vardır.
<laughs> Sıkıntı yok. Evet.
Kendinize çok iyi bakın. <laughs> Sağlıcakla kalın. Şey yani harbiden ama ya. Şimdi mazot fiyatları, benzin fiyatları fenayken böyle bir şey yapmak yürek ister.
Ya aslanı besleyen yemine katlanır. Sıkıntı yok.
E tabi.
Sıkıntı yok.
Latife, Latife'ye güzel bak.
Latife'ye sıkıntı yok.
Latife'ye can fena. Şey can feda <laughs> diyemedim.
Şans yok abi.
Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Videomuz biraz uzun oldu. Ama dedik ki iki genç, iki gazlamayı seven genç. Dedik böyle bir gazlama yapalım, farklı bir şey yapalım. Arabada varken, hazır müsait bir alanda varken, ha şöyle bir alandayız. Dedik yapalım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Instagram'a da güzel bir Reels geliyor şimdi. Takipte kalın.